Evet, merhabalar efendim. Anacığımın yanına geldim, dedim ki iki sohbet edelim de eve öyle geçeyim dedim.
Evet. Evet. Evet.
Anacığım benim.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz.
Dur kızım.
Ramazanımız geldi, akşam oruca kalkacaklar.
Çok şükür.
Allah izin verirse.
Bugün akşam oruç mu var?
He. Evet, yarın.
Yarın oruç kızım. Bu akşam sahur var.
He. İşte Allah'ıma çok şükür, çok şükür. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu bizi de cümlemize bugünlere getirdi. Bu Allah bereketler versin, çok versin herkese. Allah keselerini hızır yağdırsın çoluğumu çocuğumu cemi cümlemizi. İşte siz nasılsınız, iyisiniz? İnşallah iyidirsiniz. Allah iyilik versin. Ya Rabbi Allah iyilik versin. Bir yastıkta kocayın kocalarınızla, bir yastıkta beylerinle.
Aman benim. Ne oldu yavrum?
Kanım bir şey değil.
Anam üşütmüş yavrum beni, üşüttün.
İşte ben de ne yapayım, biraz da eksik göreyim dedim. Bir milyara bir lokma bir eksik gördük. <laughs> Çok çok bağlanmış.
Hep öyle yavrum, hep öyle.
Ha böyle havaya kalkmış, havaya. <laughs> Allah'ım inşallah Allah'ımın nesesi Allah verir bol bol.
Elleme kızım, elleme. Saçımı yapma öyle, çıtır oluyor.
Cenab-ı Allah bol bol verir. Biz de öyle oturup gidik gelik.
Örme, acıyor.
Ölmüyor.
Siz nasılsınız, iyisiniz? Allah size de iyilik versin. Hepimize, cemi cümlemize.
Çekme saçımı. Oynama.
Allah'ım ya Rabbi Allah sizi de iyi etsin. Ramazanlarınızı da çoluğumuz çocuğumuz cemi cümlemiz sağlıkla tutsunlar.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım bol bol verir, bol bol verir. Ramazan'ın şeyi çok oluyor. Allah'ım bereketi çok.
Bereketi çok.
Siz de kocanızla giderken araba gidin ama tabii işe giderse araba gitmeyeceksiniz. Çoluğunla çocuğunla gideceksin. Ama Allah'ım sonra Cenab-ı Allah
Bunu diktin mi kızım?
Anne, bu taç gibi görünmüyor mu?
şey der.
Şu tarafımda çanta, şurada taç.
Cenab-ı Allah'ım bol karlar verir, bol rızıklar verir. Çocuğun ayaklarına taş dokundurmasın Allah beyizin ayağına, sizin de ayağına, cemi cümlemizin ayağına, çoluğumuza çocuğumuza Allah taş dokundurmasın Ya Rabbi.
Tamam yavrum, veda edebiliriz. Yorma kendini.
Ben veda edeceğim. Ben veda edeceğim.
Siz benim kızımın şeyinden ayrılmayın.
Görüşürüz. Bay bay. Ramazanınız kutlu olsun.
Çok borcu var, çok.
Tamam.
Ayrılmayın onun kanalından.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
Allah'ım.
Benim kanalıma da bakabilirsiniz kanalıma.
Siz zannedersiniz ki siz zannedersiniz ki ve kızı söyledi de söyledi. Yok. Kızımın lafından değilim. Kendi şeyimden, yüreğimden söylüyorum.
Allah ölenlere rahmet etsin. Dünyada duranlara da Allah sağlık versin. Cenab-ı Allah, Ya Rabbi Allah, Ya Resulallah'ım.
Amin.
Siz de iyi olun. Allah Ramazan'ı tutmak nasip etsin.
Amin yavrum.
Cemi cümlemizde, çocuğumuzda bizde. Allah'ım ben tutamıyorum. Ne yapayım? Tutamayayım, hastayım.
Ben tutuyorum.
İnşallah siz tutun.
Hatta Ramazan olmadığı sıra bile tutuyorum.
La ilahe. Haydi.
Tabii tabii.
İyi akşamlar. Size iyi akşamlar.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
Allah'a emanet olun.
Bir şey diyeceğim.
Allah sizi
Sağ ol yavrum,
Ben
korusun.
ağzına sağlık.
Ramazan olmadığı bacaklarından bakıyorum kameraya nasıl.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben çok iyiyim. Bugün çok <laughs> enerjili günüm geçti. Markete gittik. İşte şey aldık, brokoli aldık.
Bırakla diyelim.
Ondan sonra eve geldim. Onu haşlıyorum şu anda. Onunla uğraşıyorum. Yani bugün biraz tempolu geçti günüm.
Anne. Anne ben sana bir şey söyleyeceğim.
Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bu çöpleri buraya atıyorum.
Gezerdirsiniz. Havalar da soğudu.
Ben burada ne buldum? Söyleyeyim mi?
Hastalıklar oluyor tabii ki. Allah korusun. Kendinize iyi bakın.
Yumurta kabuğu.
Korunun yani.
Boynuma masajı.
Bu havaya da dün çok yağmur yağdı.
Boynum Boynumu
Neyse o kadar yağmur yağdı ki dün.
5, sırtmaya değiştirmeye gelmedi.
Çok hasta olmak için
İyi.
Anam unuttu mu?
şey oldum. Korktum hasta olurum diye biraz dışarıdaydım biraz.
Daha ne edeceğim, ben giyeyim mi?
Giydin mi? Oldu mu?
Ben size şarkı söyleyeyim.
İyi, beni yine iyi. Baksana. Daha
Anne ben hep unuttum. Sen niye hatırladın?
Güzel bir film başladı. Ben Kadir'im, sen de Hülya.
yudum da kuruttu.
Onlar gibi olamadık.
Çok mu sıkıyor?
Bir yıldız kaydı.
Ha?
Bir yıldız kaydı gökten. Kalbim söküldü kökten.
Giydin.
Her şey tersine döndü.
Yok.
Davacıyım felekten.
Sen de hatırladın.
Kurşun yedim yürekten.
Ha?
Bir yıldız kaydı gökten. Kalbim söküldü kökten. Her şey tersine döndü. Davacıyım felekten. Kurşun yedim yürekten. İşte geldi filmin sonu. Anlamadım neydi konu. Boş ver artık onu bunu. Bir yıldız kaydı. Bir yıldız kaydı gökten. Kalbim söküldü gökten. Her şey tersine döndü. Davacıyım felekten. Kurşun yedim yürekten. Her şey tersine döndü. Davacıyım felekten. Kurşun yedim yürekten. İnşallah beğendiniz şarkımı.
Sen kalk.
Bilmiyorum, bir tane daha mı söylesem size ben. Bir tane daha söyleyeyim isterseniz.
Hı?
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya. O an ölmek istedim, sevmiyorum dedim ya. Sensizliğin korkusu içime doldu birden. Dağ gibi hayallerim devrildi üzerimden. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda, yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden. Kanım içimde doldu, canım çekildi sandım. Bu aşk bitti dedin ya, işte o an yıkıldım. Oysa nasıl sevmiştim, nasıl da bağlanmıştım. Su kısacık ömrüme, ömrünü adamıştım. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda, yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden. İnşallah beğendiniz şarkımı. Bugünlük de bu kadar. İki tane şarkı yetiyor bloğumuza. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güle güle gidin.
Kapatabilirsin hemen. Evet, kızımla beraber milföy hamurundan
Ben istedim.
elmalı pasta.
Evet, ben istedim ama.
Kızım, bana bakarak yaptım ama aşkım.
Ha? Biliyorum.
Azıcık azıcık koyacağız. Şöyle azıcık dedim de çok da az olmasın. Hep böyle yuvarlayacağız.
Benimkisi oldu mu?
Evet. Bak benim gibi yuvarla aşkım. Sonra da böyle kapatacağız. Buraya koyacağız. Az yine kalmıştı evde milföy. Milföy hamuru.
3 tane kalmış. Hem de ben istedim.
Ben de. Evet. Benim de elmalı bir şeyler yemek istiyordum zaten.
Benim yaptığım, anne benim yaptığım dombalak dombalak.
Aferin. Aferin.
Benim yaptığım dombalak dombalak oluyor. Şunu alsak harika oluyor.
Evet. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Kuzucuğumla bugün. Bundan sonra benim kızım yemek de öğrenecek.
Ben odaları temizliyorum.
Annesi hasta olunca Allah korusun bu yapacak.
Bir şey diyeceğim ben. Arkadaşlar anneme sürpriz yaparken hep sürpriz yapmak için böyle odaları temizliyorum.
Bak her tarafı.
Camları da temizledim.
Şöyle şöyle de yapıştır kızım. Açılmasın. Böyle de yap. Tamam bir tane.
O kadar. O.
Bakayım az bir bakayım bir tane. Böyle hani yok şöyle yapacaksın. Şöyle yapıştır. Heh, tamam.
Anne bu çok yumuşamış.
Evet.
Ali Ali Cabbar.
Evet kuzucuğumla beraber kolay oluyor milföy.
Biraz şu yanına
Çok kolay. İlk defa deniyorum ama milföyde elmalıyı.
Ben de.
Patatesli falan da çok güzel yapmışlar ama dedim ki hani biz de böyle deneyelim.
Bu ince olacak.
Kuzucuğumla şöyle.
İnce olduğu için böyle koyacağım.
Evet. Ben biraz elmasını seviyorum. Aslında şöyle yapabiliriz. Bak.
Ben şu an bile yiyebilirim.
Kızım şöyle yapabiliriz. Nasıl?
Şuradaki benim tombalak olan. Şu tombalak olan benim. Bu da tombalak olan.
Bak şöyle yapabiliriz kızım. Şöyle bir çeşit de koyabiliriz bak.
Anne sen benimkisini aldın ama. Şu an tamam.
Ses nereden geliyor acaba? Ne fark ediyor kızım?
Benimki taraflardan nerede? Dur ben ellerimle yapacağım etrafı.
Evet. Böyle de olabilir. Evet benim kızım bu işlere. Ay, bir yerden bir ses geliyor buna.
Anne üst katta şeyler yapıyor.
Üst kat olamaz. Üst katta kimse yok.
Anne var ben uyurken, geceleri uyurken
Alttan geliyor kızım. Sen üst kat zannediyorsun. Bir de karşı.
gece 3'te.
Öyle.
Ben şöyle
Hı. Evet.
baba anne benimkisi taşmış.
Sardık. Şöyle yap. Taşırma.
Böyle böyle yap.
Bol olsun.
Suyu bile aktı. Böyle yapacağız. Benimkisi o kadar toparlak.
Hı.
Böyle yapacağız.
Evet. Hatta şunları da öyle doldurasım var.
Anne ben... Ha anne o ben yapmıştım bunu.
Dolduracağım kızım.
Ben elma alacağım.
Doldurasım var yani. Çünkü az olmasın, bol olsun.
Elma yedim orada.
Ye. Aferin.
Biraz ekşi ya.
Oh. Çok kolay evet arkadaşlar. Böyle böyle. Az kaç bakayım kameranın etrafından. Evet.
Arkadaşlar çok kolay ama birazcık ekşi.
Koyuyoruz. Ekşi olacak. Elma bu yani.
Yeşil elmadan mı aldı?
Evet, şimdi bunu tamam.
Ha?
Azıcık bunu da koyalım.
Ya ben de onu yapmıştım.
Çok az koymuşsun aşkım. Bu kadar az olursa bunun bir tadı olmaz ki.
Anne o küçük olduğu için.
Hı. Elma bir hissedelim yani. Elma yediğimizi bilelim kızım. Heh, tamam.
O da benim.
Tamam.
Şu dördüncü de benim.
Evet arkadaşlar, 2 dakikada olanları yaptık. Şimdi kızımla yapıp afiyetle Allah izin verirse yiyeceğiz.
3 tanesini böldük.
Bundan sonra güzel olursa bu tarz
Arkadaşlar 3 tanesini böldük 13 tane çıktı. Üçümüze de 3 tane. Çok eşit oldu ya. 3, 3, 3, 6, 9, 12, 11.
severim ben çocuğumu. Aferin kızım. Neyse efendim, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız.
Anne şuraya bir şey olmuş.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim.
Anne şuraya göster, bir şey olmuş.
Burada veda edeyim. Kısaca olsun.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.